Arkadaşlar herkese hayırlı akşamlar. Yeni bir makine yaptık. Emre Makina. EM3 M3 modeli. Arkadaşlar soruyor BMW'nin M3'ü mü diye. Öyle olsun. BMW'nin M3'ü olsun. Şimdi arkadaşlar çok uzatmadan hemen başlayacağım. Cihaz dünyada yapılmış en donanımlı cihaz. Kendi segmentinde. 5 tane servo motorumuz var. Bazı yenilikler var cihazda. Ruletli olması başta olmak üzere. Ben servoları hemen açıklayayım size kısaca. Orijinal servodur. Kesinlikle step motor kullanılmamıştır. Servoların da iyisi var, kötüsü var, kalitelisi var. Özelliklerine göre değişiyor. Bendekiler kaliteli olanlar. Rulet için bir servo, itici için ayrı bir servo, 2. Bıçak grubu orta 3. Takalama dediğimiz 4. Bir de kaşık var. Bu motor altta olduğu için görünmüyor. Toplam 5 adet servo. Yenilik olarak ya da farklılık olarak ne var bu tip makinalarda? Şimdi her makineci arkadaşım mutlaka birbirinden esinleniyor, bir şeyler yapıyor. Biz bir şeyler yapmaya çalışıyoruz hep beraber de. Mesela hepimiz aynı bobinleri kullanıyoruz. Yani otomasyon malzemesi olarak. Fakat mekaniksel olarak ben genelde farklı şeyler yapmayı tercih ediyorum. Mesela Türkiye'de ilk şu vidalı mil olayını, mafsal olayını koyan benim. Bir de bir yenilik yaptım. Rulet kısmında rulet hazne ile şu haznemle birlikte beraber tek parça, herhangi bir ayar işte değişim sonrası ya da bunun vidaları yerinden oynadı, ruletle hazne arasındaki adaptasyon kaçtı diye bir olay yok. Kaçmıyor, sabit. Bir de şu boğaz olayı var. Diğer makinalarımızda bizim filtrede boğaz. Bunda o yok. Hatta onu şöyle göstereyim. Boğazdan kastım ne? Siz biliyorsunuz gerçi de. Şu tarz olan, şöyle boğaz kısmı olan bizim klasik haznelerimiz var. Ruletlilerde şöyle yan duruyor biliyorsunuz, şöyle bir açı var. Bunun yerine ben farklı bir sistem yaptım. Bunda avantajı nedir? Avantajımız şu, içerisini göstermiyorum. Sonunda, eninde sonunda kopyalayacaklar da 3 gün sonra kopyalasınlar.
Kızmıyorum arkadaşlara, helali hoş olsun da yani bir şeyi ben yapınca aynısını birebir yapmanın manasını anlamış değilim. İsterim ki benden daha iyi bir şey yapılsın. Yani bunu bir kibir ya da övmek gibi kabul etmeyelim tabii de. Yani kopyalamaya esasen karşıyım da neyse artık girmeyeyim oralara. Şimdi bahsettiğim gibi rulet bayağı bir çapı büyük. 120 milim civarı bir çapı var rulette. Hazne ile beraber ayar kaçma sorunu yok. Elektriklenme sorunu yok. Sonrasında şeyi çok güzel. Alması çok güzel. Araya sıkışma, yan gelme, işte bilmem ne şu bu yok. Araya sıkışma derken bazen tabii şuralara falan aralara çok kötü olursa sıkışabiliyor. Fakat makinamız iyi, güzel yani o anlamda çok sıkıntı yaratmıyor. Bana göre başarılı oldu bu sistem bence. Dünyada ilk yapılan bir sistem bu. Herhangi bir yerden kopyalama falan değil. Tamamen düşünerek, akıl edilerek yapılmış bir olay. Şimdi 5 servomuzdan bahsettik. Onun haricinde yazılım kızaklı makineye yakın, aynı altyapıya sahip. Fakat bir arkadaşlar biliyor, kullananlar. Benim burada ayarlar kısmında şöyle göstereyim. Takalamada 2'ye kadar çıkabiliyorduk. Şimdi buraya takalamayı 3'te yapabiliyoruz arkadaşlar. Evet, bakın en son 54,5 kartonda bir hızda sarmışım. O da şöyle bir hız. Şimdi neyim var? Ruletli makinalarda biliyorsunuz şu filtre haznesi ile bıçak grubu birbirine çok yakın. Şu şekilde bir parmak bile anca giriyor yani. Tüm makinalarda bu. Diğer arkadaşların yaptığında da aynı. Bunda da aynı oldu. Fakat buralarda şu kısımlarda bir işlem gerektiği zaman gerek bıçak taban temizliği, gerek işte şu yan saçların sökümü, temizliği falan filan vesaire. Buralarda mesela şurada bir lastik var. Bunun bakımı falan. Buralara anahtar girmemesi büyük sıkıntı. Yani buraya anahtar girmeyince bu makineyi yapmanın bir anlamı yok. Açıkçası yani ben bunu sökmek için koca presi mi sökeceğim yani yerinden. Her neyse biz onu da düşündük. Şöyle sürgülü bir sistem yaptık, kaymalı. Nerede ne faydası var o sistemin? Şu blok takalama, arka servo, komple bıçak grubu, şu hazne grubu, ondan sonra şu bıçak grubu komple lineriyle beraber, tüm sensörleriyle beraber, hatta ve hatta şu dişli grubu ve bunun motoruyla beraber makine iki parça. Şu blok, buna blok diyelim, komple yerinden çıkıyor, hop yana konuluyor.
Nerede ne faydası var? Makine bakım, revizyon, herhangi bir derdi olduğu zaman makinamızın sadece siz bloğu bana gönderiyorsunuz. Yani şu koskocaman makinayı getir, götür, araba ayarla, kargo, ambar, otobüs falan filan bunların hiçbirisi yok. Sadece bloğu söküp hop küçücük bir şey zaten. Yani çok büyük değil. Al. Şöyle bir buçuk karışa bir buçuk karış bir büyüklüğü var. Bu bloğu gönderiyorsunuz bana. Ben gerekli bakımları yapıyorum hemen bir gün içerisinde. Gönderiyorum. Siz yerine takıyorsunuz. 4 tane civatası var. Şöyle şurada göstereyim. Şurada bir tane var. Onu takmadım kolaylık olsun diye. Şurada bir tane var. Bunları da gevşetmiştim. 1, 2. Bu blok kısmı çok iyi. Bence bu fevkalade kolaylık sağladı hepimiz için. Yani hem kullanan arkadaşım için hem benim için bakım, onarım, işte git gel mesai harcama açısından. Şimdi şöyle blokta şöyle yapıyoruz. Alan açmak istediğimizde burada bir işimiz olduğu zaman bunu komple sökmemize, havaya kaldırmamıza gerek yok. Ne yapıyoruz? Ben şu şeyi de sökeyim, hazneyi de. Tabii alyanı bulabilirsek sökeceğiz. Önce haznemi sökeyim ki siz de daha rahat görün. Kolaylığı görelim. Alan açmam gerekti. Bıçak çevireceğim. Buraları açacağım, temizleyeceğim falan vesaire. Bilenler biliyor. Şöyle tuttum bunu. Çok kolay arkadaşlar. Bakın şimdi. Hop kaydı. Ne oldu? Burada 50 milimetrelik yani 5 santimlik bir alan oluştu. Şunu yapabiliyorum. Yani en azından burada alan oluştuğu zaman buralarda alyan çalışıyor rahat rahat. Yani güzelliği o. Kaldırmam, servise göndermem gerektiğinde de şu soketler var. Bakın bunları geçmeli yaptım birbirine kolaylık olsun diye. Bu soketleri çıkartıyorum. Şurada iki soketim var. İki soket de aşağıda var. Bunlar servoların soketi. Yanlış takma şansımız yok. Çıt çıt geçmeli. Onları da söktükten sonra bu zaten boşa çıkıyor. Bir de ne yaparım? Şu bobini çıkartırım. Olay bitti. Yukarı kaldırıyorum. Aşağıda servonun soketi var. Onları da çıkardıktan sonra hemen hop yan tarafa koydum. Makine ikiye ayrıldı. Ne oldu? Koca makineyi iki kişi kaldırıp oradan oraya, oradan oraya, oradan oraya yapmak yerine 3 4 soket, 2 kablo, bir bobin çektik fişleri, hop kalktı. Şimdi kaldıramam, soketler yerine bağlı ama şöyle gösterme açısından biraz bir şöyle esneteyim yerinden görelim.
Nasıl yapalım? Şöyle yapalım. Şöyle kalkıyor. Bak, komple çıkıyor. Git yerine koyuyoruz. İşlemler bitti. İşimiz bitti. Çok basit. Kendi yerini buluyor zaten. Hemen bakın şöyle bak. Şöyle tık diyor, yerine geliyor. Bitti. Olay bu. İleri geri. Bakın. Yağ gibi. Bak. Hassas, titremez. Çok güzel boşlukları. En ufak hata yok. Hepsi CNC işlemesi. Hop ileri, hop geri. Alanı açtım. Zaten dayanıyor, duyuyorsunuz. Yani fırlayıp gidecek hali yok bir yerlere. Hop. Buradan hop bak tık. İşim bitti. Soketleri taktım. Referansa gönderdim. Devam. Şimdi bir şeyim daha var, yenilik. Ya aslında çok şeyler var da aklıma gelenleri söyleyeyim. Şurada çizilmez tabanımız var bizim. Bu sarı renk görüldüğü üzere bu titanyum kaplama piyasada HSS 3343 hava çeliği diye geçer. Bir diğer adı da Süper Rapid'tir bunun. Bilenler iyi bilir. Kesici takım sektöründe metal kesmek için kullanılan bir malzeme. Biz bunun üzerine sertleştirme işlemlerini yaptırdıktan sonra üzerine titanyum kaplama yaptık. Çizilme olayı şundaki, bakın altın gibi parlıyor. Çizilme olayı yani dayanıklılığı 1'e 10 kat arttıran bir olay. Yani 300 baksa geldi, pres tabanı çizildi, tütün yapışmaya başladı. Öyle bir şey yok. Bıçak altı aşınabilir ama burası aşınmaz. Yani bu da çok güzel bir şey. Artı mekaniği yormuyor. Kaygan bir malzeme. Kayganlaşıyor daha doğrusu. Çelik saçlarım, sulu saçlarım halen mevcut burada, taşlanmış, hassas. Şurada bir dayama mekanizması koyduk. Emzik tarafına da koyduk onu. Neden koyduk onu da söyleyeyim. Emzik değişiminde burada bir yataklama var V şeklinde. Bu V kısmına emziği, yeni emziği takıp şöyle biraz çekiyoruz kendimize doğru. İki tane vidasını sıkıyoruz. Hop, kendi otomatik yerini buluyor. Yani o da bir montaj kolaylığı. Hiv'in paslanmaz serisi 20'lik. Hiv'in özel ölçü. Bu da özel bir şey, ürün. Bu da Hiv'in. Vidalı mil, somun takımı hepsi Hiv'in. Yani kızaklarım Hiv'in. Güzel bence yani. Ses olarak da çok iyi. Özellikle şu bizim yeni rulet sistemi. Bu da çok iyi oldu. Başka şeyler de var ama aklıma gelmiyor şu anda tam. Yani en önemli Can alıcı yeniliklerini anlattım. Blok olması çok büyük avantaj. Yani benim için de çok büyük avantaj. Ben burada çalıştırıyorum bloğu, gönderiyorum size, hop takıyorsunuz, devam. Yani sadece bir blok. Ha, dileyen arkadaşlar şunu da yapabilir. Bakım temizlik olayını bu bloğu dışarıya alıp yağlamasını, temizliğini falan filan çok isteyen o şekilde de yapabilir yani. Ama sonuçta burada sistem hop aynen yerinde. Referansa gönder, devam et. Arkadaşlar cihaz güzel, dayanıklı, yazılım da çok iyi, çok başarılı. Ürünler Delta zaten. Sorun çıkaran ürünler değil. Kullananlar biliyorlar elektrikli makineleri. Hassasiyet zaten çok muazzam. Yani çok çok dikkat ediliyor her makinede ayrı ayrı. Hepsi de aynı. Onun haricinde hepinize hayırlı akşamlar diliyorum. Arkadaşlar hayırlı bayramlar diliyorum. Allah hepinizin yardımcısı olsun. Biz elimizden geleni yapıyoruz. İnşallah Allah yüzümüzü kara çıkartmaz. Hepinize iyi akşamlar dilerim.